Namazına uyalım hazır olan İmam Efendi'ye.
Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Efendim, cemaatimizin içerisinde devlet büyüklerimiz varsa.
Tüm Kayserili hemşerilerimizin ve İslam aleminin bayramını tebrik ediyoruz. Cenab-ı Allah nice bayramlara huzurla eriştirsin diye de dua ediyoruz. Evet, bu bayrama biraz buruk girdik. Ama en azından Ümmet-i Muhammed'in gayretiyle, tüm e, müminlerin duasıyla, tüm belediyelerimizin gayretleriyle oradaki yaraları sarma açısından da büyük faaliyetler oluyor. Elbette ki oradaki kardeşlerimize üzülüyoruz ama bir taraftan da yardım eden kardeşlerimizi görünce büyük bir millet olmanın da onurunu yaşıyoruz. Allah oraya yardım eden, gayret edip oralarda zaman geçiren, emeğini, e, alın terini döken tüm kardeşlerimize teşekkür ettiğimiz gibi onlardan razı olsun diye de dua ediyoruz. Cenab-ı Allah nice bayramlara huzurla eriştirsin diye de bu duamızı devam ettiriyoruz. Yaklaşan seçimlerimizin de ülkemizin birliğine, dirliğine, düzenine, okunan ezanlara ve gönderde her zaman hür bir şekilde dalgalanan bayrağımıza da hayırlı olmasını, ezan, vatan, millet düşmanlarının da bu milletin başından uzaklaşmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz inşallah.